İyi akşamlar sayın seyirciler. Haftanın Manşeti programında sizlerle birlikteyiz. Bu hafta stüdyomuzda Yerel Yönetimler Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Sosyal Politikalar, İnsan Hakları ve Halkla İlişkiler Komisyonu üyesi hemşerimiz Sayın Ahmet Özalp var. Hoş geldiniz Sayın Özalp.
Hoş bulduk. Efendim, teşekkür ederiz.
Bugün de sizinle Yerel Yönetimler Derneği'nin faaliyetleri hakkında sohbet edeceğiz. Genel merkezi Ankara'da olan. Tabii onun öncesinde ben sizi tanımak istiyorum. Ee, Kütahyalısınız, ee, Yerel Yönetimler Derneği'nin e, yönetim kurulu üyesisiniz. Kütahya'nın tanıtımına da önemli katkı sağlıyorsunuz. Öncelikle isterseniz sizi kısaca bir tanıyalım.
Öncelikle e, bizi izleyen seyircilerimizi en derin kalbi duygularımla selamlıyorum. Ben e, kendimden kısaca bahsedeyim. E, ismim Ahmet Özalp. E, Kütahya Tavşanlı Kuruçay Belediyesi'nde e, doğumluyum. Kendim e, Bursa'da e, asker hastanede görev yapmaktayım. Biz e, öncelikle yönetim kurulumuzun e, kararı ve Sayın Genel Başkanımızın onayıyla bu programımıza katılmak e, bulunmaktayız. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi bu süreçte biz e, Belediye Kuruçay Belediyesi'ne belediye başkanlığına adaylığımız e, sürecimiz olmuştur. Biz e, silahlı kuvvetlerde çok kritik görevlerde bulunduk. Bizim düsturumuz, biz bu vatan için ölüm emri verildiğinde hiç sorgulamadan yerine getirme düsturuyla yetiştirildik.
Ne mutlu.
Biz bu düsturla vatanımıza çok kritik görevlerde hizmet ettik. Bu hizmetimiz ve beldemize yansıtmak üzere belediye başkanlığının adaylığımız ol, olmuştur. Biz bu hizmet için beldemizi ve kendimizi geliştirmekte, yeni projeler üretmekteyiz. Görev verildiğinde en iyi şekilde yerine getirmeye hazırız. Kendimizi bu alanda geliştiriyoruz ve eğitiyoruz. Biz e, kendimi geliştirirken e, şu an sendika alanında e, Bursa'da e, Sağlık Sen İş Yeri temsilcisi ve aynı zamanda delegeyiz. Memur Sen Bursa İl Komisyon Engelliler Başkan Vekiliyiz. Aynı zamanda e, Sayın e, Ali Yalçın'ın direktifleriyle, Genel Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'ın direktifleriyle Engelliler Komisyonu e, Genel Merkezi'ni oluşturduk. Burada Bursa ekibi olarak e, Başkan Yardımcılığı görevini ifa etmekteyiz.
Sendikal faaliyetleriniz de var yani bir taraf.
Bizim aynı zamanda sendikal faaliyetlerimiz de var. Biz e, kendimizi her alanda e, ve vatandaşa ve e, insana ve vatana hizmet etme açısından her alanda kendimizi geliştiriyoruz ve eğitiyoruz.
Ne mutlu.
Bu eğittiğimiz ve geliştirdiğimiz e, konularda vatandaşımıza hizmet etmek. Bizim amacımız, gayemiz bu. Vatanımıza, milletimize faydalı olabilmek.
Bir yandan tabii memlekete, bir yandan da e, Memleketinize, doğduğunuz topraklara da katkılarınız oluyor. O tartışılmaz. Sendikal faaliyetleriniz devam ediyor değil mi? Yani az önce de söylediniz.
Evet, şu an şu an faal olarak devam etmekteyiz.
Aynı zamanda Bursa Kütahyalılar Derneği var. O derneğin bir parçası mısınız?
Şu an e, biz evet Kütahyalılar e, Derneği'nin Bursa'da e, biz üyesiyiz ve Kütahyalarımızı en iyi şekilde Türkiye'de ve Bursa'da en iyi şekilde temsil edebilme ve Kütahya'yı en iyi şekilde tanıtabilme ve Kütahya'nın Türkiye'de konumunu alabilmek için uğraşıyoruz. Gayret sarf
Aktif bir dernektir diye düşünüyorum. Çünkü Bursa'da Kütahyalı çok fazla yaşayan var diye biliyorum.
Evet, şu an biz Ramazan'da yayın, canlı yayın programları düzenledik ve burada bir buçuk milyona yakın kişi izleme rekoru kırdık. Ya bu da e, Türkiye genelindeki dernekçilerin de en ön plana çıkmış bulunmaktayız. Bu da bize gurur vermekte.
Anladığımız kadarıyla çok aktifsiniz. Bir tarafta işiniz, bir tarafta sendikal faaliyetleriniz, bir tarafta dernek ve Yerel Yönetimler Derneği'nde yönetim kurulu üyesisiniz. İsterseniz Yerel Yönetimler Derneği hakkında sizden biraz bilgi alalım.
Şimdi biz biraz önce bahsettiğim gibi biz bu düsturla yetiştik ve bu düstur doğrultusunda biz Türkiye'deki vatanımız ve ülkemiz için daha iyi, iyi hizmet edebilmek için Yerel Yönetimler Derneği, Yerel Yönetimler Derneği'ni kurduk. Derneğimiz iki bin üç yılında kurulmuş olup iki bin on sekiz yılında otuz altı kişilik bir ekip ile Türkiye'nin değişik şehirlerinden, değişik illerinden, değişik meslek gruplarından arkadaşlarla biz bu derneği kongreyle faal hale getirdik. İki buçuk yıldır e, hizmet etmekteyiz. Yerel Yönetimler Derneği merkezi Ankara'da olup Türkiye'de birçok ilde şubesi e, bulunmaktadır.
Teşkilatlanmasını tamamladı yani.
Teşkilatlanmamız mevcuttur ve şu an e, teşkilatlanma yap, e, oluşum süreci içerisindeyiz. Bizim alanımız belediyeler ve özel idareler. Biz herhangi bir e, yapıya veya bağlantımız yoktur. Bizim vatan ve milletimize hizmeti esas e, almış bir yapıyız.
Hı hı. Peki amaçları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
<clears throat> Bizim e, derneğimizin amaçları bizim ülkemizin muasır medeniyetler seviyesine ve e, ulaşabilmesi ve Avrupa standartlarında bir şehir oluşumuna katkıda bulunmaktır. Başta projelerimizi sunmak üzere mevzuat hususunda kendileriyle e, destek sunmaktayız. Biz e, Türkiye'de var olması e, gereken yapılar içerisindeyiz. İçişleri Bakanlığı'na bağlı tüzel kişiliği olan bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Evet, ne mutlu. Tabii e, derneğin amaçlarını e, açıkladınız. Faaliyetleri de devam ediyor bu arada.
Şu an evet bizim faaliyetlerimiz şu an devam etmektedir. Biz genel başkanımız ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte şu an yedi bölgede, yedi ilde, yetmiş ilde yedi yüz kişiye yardım, eğitim ve e, konusunda biz proje e, başlattık ve şu anda o projede devam etmektedir.
Ne mutlu.
Gönüllüler.
Şimdi Yerel Yönetimler Derneği'nin üyesisiniz.
Evet.
Ee, orada yine komisyon üyeliğiniz var. Yani yerel yönetimlerin nasıl olduğunu e, bilen insansınız. E, bu konuda çalışmalarınız var. Tabii bir ilin, bir ilçenin, e, bir yerleşim yerinin kalkınması için e, yerel yöneticilerin büyük bir e, etkinliği oluyor. Yani büyük bir payı oluyor. Onun için yerel yöneticiler büyük bir önem taşıyor. Şimdi yerel yönetimler konusunda özellikle yöneticilerin eğitimli olması bu anlamda biraz ön plana çıkıyor. Siz ne dersiniz bu konuda? Yani yerel yöneticiler eğitim almalı mı kısaca soracak olursak?
Şimdi bizim e, bu konuda e, arzuladığımız, e, istediğimiz hedeflerden bir tanesi yerel yönetimler konusunda uzman olmak, ehil olmak ve beklentileri çözümleme noktasında eğitimli olması gerektiğine inanan e, kişileriz. Şimdi bizim üniversitelerde yerel yönetimler bölümü diye bir bölümlerimiz var. Bu bölümlerde daha daha yaygınlaştırılmalı ve bu alanda mezun olan arkadaşlarımızın belediyelerde, il özel idarelerde ve valiliklerde istihdama yönelik çalışmalar yapılmasını arzularız. Çünkü yerelcilik noktasında eğitim almış iş gücü oluşturması halkın daha rahat anlaması ve çözümleme noktasında daha iyi bir çözümleyici yaklaşım sergilemektedir. Bizim ilk günden beri e, derneğimizin vurgulamış olduğu gönüle hitap eden bir belediye, Avrupa standartlarında bir belediye modelini oluşturan bir belediyecilik olması gerektiğine inanan bu uğurda genel başkanımız ve otuz altı kişilik ekibimizle birlikte hizmetler ve projeler üretmekteyiz. Bizim yani hedefimiz, amacımız bu.
Evet. Tabii yerel yöneticiler kadar dediğiniz gibi yerel e, yönetimde çalışan e, personelin de eğitimli olması bu konuda hakikaten büyük bir katkı sağlar düşüncesindeyim sizin dediğiniz gibi. Tabii bu derneğin faaliyetleri ama sizin bir de bireysel faaliyetleriniz olduğunu biliyorum, projelerinizin olduğunu biliyorum. İsterseniz biraz da ondan bahsedelim.
Şimdi e, bu projemden e, bahsedeyim. Şimdi çağ ilerliyor, e, teknoloji ilerliyor. Biz bu alanda şimdi Avrupa standartlarında uygun bir e, belediyecilik ve yerel yönetimcilik anlayışını e, Türkiye'mizde hayata geçirebilmek için bugün e, Avrupa'nın e, başkenti ve kalbi olan e, Çek Cumhuriyeti Prag'da e, profesör bir arkadaşımız var. Sağ olsun bize e, oradaki yerel yönetimler, Avrupa'daki yerel yönetimlerin nasıl işlediğini, nasıl e, bir belediyecilik anlayışı olduğuna ilgili biz proje üzerinde çalışmaktayız. Bu projeyi aynı şekilde bizim Türkiye'de hayata geçirebilme açısından e, karşılıklı bir şekilde biz proje üretmekteyiz ve bu, bu konu üzerinde de biz e, kitap yazmayı hedefliyoruz ve planlıyoruz. Bunu biz Türkiye'de daha iyi bir yerel yönetimler, daha iyi bir belediyelik anlayışı olması ve Avrupa standartlarında bir belediyecilik olması yönünde biz çalışmalara devam etmekteyiz. Bu benim için büyük bir proje diye düşünüyorum.
Ne güzel.
Çünkü e, Tavşanlımız için ve Kuruçay'ımız için ve Kütahya'mız için, özellikle Türkiye'miz için çok e, bir e, dönüm noktası olacağına inanıyorum bu konuda.
İnşallah o projelerinizin sonuçlarını da yine bizimle paylaşırsanız biz de kamuoyuyla paylaşırız. Tabii e, derneğin bir de komisyonları var değil mi? Yani o komisyonlardan da biraz bahsedebilir misiniz? Siz de bir komisyonda üyesiniz zaten.
Evet, e, komisyonlarımız şimdi biz derneğimizi iki bin on sekiz yılında faaliyete geçirdiğimizde biz <clears throat> komisyonlar <clears throat> komisyonlarımızı da e, hayata geçirdik. Ben e, Sosyal Politikalar ve İnsan Hakları Halkla İlişkiler Komisyon üyesiyim. Şimdi biz bu komisyon, e, Halkla İlişkiler Komisyonu, e, yerel yönetimlerdeki e, dünyadaki ve insan haklarına ilgili e, bilgileri e, halka daha iyi anlatabilme komisyonumuz oluşmaktadır. Hukuk ve Mevzuat e, Komisyonumuz e, yer almaktadır. İdari ve Mali İşler e, Komisyonumuz yer almaktadır. Eğitim ve Ar-Ge projeleri. İşte bu bizim için e, bu e, komisyon çok önemlidir. Çünkü e, yerel yönetimler e, hususunda Avrupa standartları seviyesine getirmek için bizim Eğitim ve Ar-Ge komisyonumuz bu, bu alanda çok, çok müthiş e, projeler ve e, çalışmalar yapmaktadır. Kurumsal ve Silim, Sivil Toplum İlişkiler Komisyonu mevcuttur. Ve biz e, bu e, komisyonların yanı sıra biz aynı zamanda şimdi yerel yöneticiler ve e, il özel idarelerle ilgili alanımız olduğu için bizim e, kitaplarımız da mevcuttur. İl Genel Meclis Üyeleri El Kitabı, ondan sonra Mali İdareler El Kitabı, ondan sonra İtfaiyeciliğin El Kitabı, Belediye Başkanı ve Meclis Üyelerinin El Kitabı, e, köy ve mahalle ve muhtarları El Kitabı diye bizim e, yayın faaliyetlerimiz de devam etmektedir ve biz aynı zamanda e, biraz önce bahsettiğim gibi çeşitli meslek gruplarından arkadaşlarımız olduğu gibi bizim basından da arkadaşlarımız var ve biz bizi Türkiye genelinde makalelerle, televizyonlarla bizi bu konuda desteklemektedir ve ön plana çıkartmaktadır.
Yayın faaliyetleriniz de var yani. Tabii bu arada derneğin sosyal projeleri de, sosyal faaliyetleri de var, öyle değil mi?
Şimdi bizim e, derneğimizin e, bu alanda e, sosyal projeleri şöyledir. yetmiş yedi bölgede yedi okulda yetmiş çocuk eğitim ve burs destek projesi vardır. Bu bizim için Türkiye'de çok büyük bir ses getirmiştir ve bunu biz e, şu an e, hayata geçirdik ve e, şey, şeylerini almaktayız biz. E, şu an e, semeresini almaktayız. Bu konuda da büyük bir destek görmekteyiz.
Peki oldu, vatandaşlar e, size ulaşmak istedi. E, nasıl ulaşacak?
Şimdi bizim e, ulaşmak istedi. Şimdi bizim e, sayfamızda e, Yer, e, bizim internet adresimiz şöyle: w w w
Bu arada arkada da görüntülerde gördüğümüz internet sitesi.
Arkada da görüntülediği gibi biz, bizim yerel yönetimler sitemiz e, burada arkada görünmektedir. Bizim w w w nokta yerel yönetimler nokta org nokta t r'dir. Bizim e, internet sitesine girip bize istediği şekilde ulaşabilir. Biz, bizim e, genel merkezimiz Ankara'dır. Ankara'ya da gelip e, bize derneğimize gelip çay kahve içtiğinde bize ulaşabilir. Aynı zamanda şubelerimize, il şubelerimize de gelip buralardan bize e, ulaşabilir. Ve bizim aynı zamanda e, WhatsApp ihbar hattımız da e, mevcuttur. Bizim burada e, vatandaşımızın e, yaşamış olduğu il, ilçe ve beldelerdeki sıkıntıları ve sorunları WhatsApp ihbar hattına bildirip buradan bizim e, uzman ekip arkadaşlarımızla birlikte e, sorunun çözülmesi noktasında yardımcı olmaktayız.
Ne güzel. Peki buradan e, gerek e, memleketiniz Kuruçay, Tavşanlı e, ve Kütahyalılara neler söylemek istersiniz son söz olarak?
Son söz olarak e, belediyecilik anlamında veya yerel yönetimler anlamında e, inşallah daha iyi yerlere geliriz. Bu yayınlarla, bu e, toplantılarla, bu birlikteliklerle e, Kütahya'mızı, Tavşanımızı en iyi seviyeye, Türkiye'de en iyi seviyeye getirmeye e, arzularız. Gayretimiz, amacımız bu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kütahya dışında olup da Kütahya için çalışan bir isimsiniz. Onun için biz de sizi e, Kütahyalılarla tanıştırmak istedik. E, iyi ki geldiniz. E,
Biz de teşekkür ederiz. Bizi yayına e, davet ettiğiniz için sağ olun, teşekkür ederiz.
çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Peki, teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, Haftanın Manşeti programında bu hafta Yerel Yönetimler Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda aynı derneğin Sosyal Politikalar, İnsan Hakları ve Halk İlişkiler Komisyonu üyesi Sayın Ahmet Özalp'i konuk aldık. Yerel Yönetimler Derneği'nin faaliyetleri hakkında bize biraz bilgi verdi. Bundan sonraki süreçte de sık sık e, birlikte olma umuduyla programımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.